Oh, ne kadar harika bir şey şu Lucky Block olmak. Herkes seni seviyor, sürekli satın alıyorlar.
Ah kardeşim, övünmeyi bırak, sen çöpün tekisin.
Ne? Çöp olan sensin. Millet beni sürekli alıyor. Sadece 1 milyon dolarım. Ucuzum, ulaşılabilirim.
E senden ne kazanıyorlar ki? Bir sürü mitik mi? Kim sürekli onlarla uğraşmak ister ki? Sadece 1 milyon dolarım, gayet uygun fiyatlıyım.
Ne diyorsun ya? Kime sahip olduğuma bir bak.
Herkese merhaba. Bananito Bandito para kazanmaya hazır.
Haha, bu mu senin havalı dediğin şey? Bu tam bir ezik.
Senin brain rotların sanki daha mı iyi?
Tabii ki daha iyi, hem de çok daha iyi. Ben bir Brainrot God Lucky Blow'yum. Sadece 15 milyon dolara benden inanılmaz güçlü Brainrot'lar kazanabilirsin.
Kardeşim, seni bir kez almak yerine beni 15 kez alabilirler.
O doğru ama benimkiler güçlü Brainrot'lar, seninkiler çöp. Mesela Pop Pop Sahur.
Herkese merhaba. Ben Pop Pop Sahur'um. Neredeyiz biz?
Tamam, istatistikleri kıyaslayalım.
Ben bir mitiyim. Fiyatım 4.9 milyon dolar ve saniyede 16.500 dolar kazanıyorum.
Haha, kimse seni almaz demiştim. Bu senin sahip olduğun en iyi şey herhalde.
Bu biraz kalbimi kırdı dostum.
Ama doğru söylüyor. Gerçek acıtır. Ben bir brain rot tanrısıyım. Fiyatım 65 milyon dolar, saniyede 295 bin dolar kazanıyorum. Neredeyse en ucuz secret kadar iyi.
Gördün mü? Paranın hakkını veriyorum.
Moralimi bozdun, brain rotunu topla şuradan.
Dinleyin, siz ikiniz de eziksiniz.
Kim oluyorsun da bize laf ediyorsun?
Bu kim ya? Uçan sosisli sandviç gibi. Ben yemek siparişi vermedim.
Merhaba millet, ben Taco Lucky Block ve sizden farklı olarak kendime özgü tarzım var. Sıradan renkli küplerden değilim.
Tamam da fiyatın ne? Senden ne kazanılıyor ki?
Muhtemelen seni alanlar rastgele tatlarda taco çıkartıyordur.
Haha, çok komik. Aslında 50 milyon dolarım. İkinizden de pahalıyım.
Ne? Niye bu kadar pahalı? Neyin var da bu fiyat?
İçimde özel Taco Brainrot'lar var. İşte biri.
Ben Burrito Bandido. Harika bir motorum, havalı gözlüklerim var ve herkes beni sever.
Vay be, istatistikleri ne? Gerçekten havalı görünüyor.
Muhtemelen sıradan ya da mythic.
Eğer mitik olsaydı bilirdim.
Aslında Secret'ım. Fiyatım 800 milyon dolar. Saniyede 4 milyon dolar kazanıyorum.
Gördün mü, yalan söylemiyordum. Ben oyundaki en iyi Lucky Block'um.
Tamam, tanıştığımıza sevindim ama benim işim gücüm var.
Hey, az önce yanınızdan geçerken konuştuklarınızı duydum ve bilin ki hepinizden iyiyim.
Ne diyorsun sen? Emin misin bizi duyduğuna? Buradaki en iyisi benim.
Taco severim ama o kadar da değil. Ben bir admin Lucky Block'um. Ne demek olduğunu biliyor musun?
Yüzün bizim adminlere benziyor mu demek istiyorsun?
Hayır aptal. Admin'in kendisinin sevdiği brain rotlara sahibim.
İlginç. Peki fiyatın ne?
100 milyon dolar.
Kanka, bu beni 100 kez almak demek. Oha!
Evet, çok fazla. Ama içinde ne var ki?
Madem sordun göstereyim.
Selam millet. Ben La Grand Combination. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Vay canına, kombinasyon brain rot'u var. Çok havalı.
Keşke benim de kombinasyonum olsa.
Haha, biliyorum kardeşim, harika değil mi? İstatistiklerini söyle onlara.
Secret'ım. Fiyatım 1 milyar dolar ve saniyede 10 milyon dolar kazanıyorum.
Admin Lucky Block olmak işe yarıyor demek. Pahalı ama millet seni deli gibi alıyordur.
Kesinlikle. Tamam, kaybol şimdi. Yani hala en iyi Lucky Block'un ben olduğuna inanıyorum.
Bir dakika. Bir admin Lucky Block'tan daha iyi olan şey nedir? 3 admin Lucky Block. Biz Lost Lucky Block'uz.
Kafam karıştı. Oyuncular 3 taneyi bir fiyata mı alıyor yani?
Hayır, sadece böyle görünüyoruz çünkü içimizde Lost Brainrot'lar var.
İlginç. Genelde Lost versiyonlar deli gibi para kazandırır.
Aynen öyle. Bir tanesini göstereyim mi?
Göster bakalım, ilginç olacak.
Selam millet. Ben Los 67. Değerim 2.7 milyar dolar ve saniyede 22.5 milyon dolar kazanıyorum.
Vay be, bu kadar kazanıyor mu? Senin değer kaç o zaman?
250 milyon dolar. Biliyorum, çok.
Artık buradaki en ezik ben hissediyorum.
Kanka, inan bana ben de öyle hissediyorum.
Biz niye buradayız ki zaten? Oyuncu nerede? Nereye gitsem acaba?
Tanrım, oyun dışındayken şu brain rotlar ne kadar salak oluyor. Düz git işte.
Herkese mutlu Cadılar Bayramı. Kutlamaya hazır mısınız? Kostümleriniz nerede?
Sen de kimsin? Neden balkabağına benziyorsun?
Bunu diyen sen misin? Aranızda uçan taco var.
Oyunda Taco Brainrot'lar var. Ben de Taco Lucky Block'um.
Ben Spooky Lucky Block'um. İçimde Cadılar Bayramı Brain Rot'ları var. Bu arada bugün Halloween.
Tarihi takip etmiyordum ama tamam. Peki fiyatın ne?
350 milyon dolar.
Ne? Bu gittikçe saçmalaşıyor. Neden bu kadar pahalı?
Bu çılgınca sana niye böyle bir fiyat verdiler? Kim seni alır ki?
İçimde özel brain rotlar var. Oyuncular Halloween'i seviyor. İnan bana deli gibi alıyorlar.
Tamam, peki gösterebilir misin bir tanesini?
Tabii, işte gururum. La Casa bu.
Selam millet. Mutlu Cadılar Bayramı. Şaka mı, şeker mi, yoksa öl mü?
Vay, gerçekten korkunç görünüyor. Sanırım gerçekten exclusive.
Ne kadar kazandığını öğrenince bayılacaksın.
Ben La Casa Bu'yum, gizliyim. Değerim 40 milyar dolar. Saniyede 100 milyon dolar kazanıyorum.
Yani onu alan oyuncu her saniye benden 100 tane alabilir. Çok iyi be.
Aynen dedim ya, güçlü ve havalıyım. Demek ki en iyi Lucky Block ünvanı bana ait.
Hepinize iyi günler. Ben şeker toplamaya gidiyorum.
Gerçekten bir balkabağının en iyisi olduğuna mı inanıyorsunuz?
Sen de kimsin? Neden simsiyahsın?
Onu tanıyorum. O efsane. Secret Lucky Block.
Doğru ve bilirsiniz Secret'lar oyundaki en iyi brain rot'lardır.
Yani ne olmuş? Buradakilerin çoğunun zaten bir secret'ı var.
Benim yok.
Benim de yok. Olsaydı da garip olurdu zaten.
Kısaca bende diğer tüm Secret'lardan daha iyi bir secret var.
Pek inandırıcı değil. Göster bakalım.
Kolay. İşte karşınızda.
Merhaba herkese, ismim La Secret Combination, oyundaki tüm secretlerin gücünü birleştirdim.
Vay be, gerçekten doğru söylüyormuş. Peki ne kadar kazanıyor bu birleşik Secret?
Değerim 50 milyar, saniyede 125 milyon dolar kazanıyorum.
Gerçekten etkileyici.
Teşekkür ederim, duymak güzel, hoşça kalın.
Yani sonuç olarak buradaki en iyi Lucky Block benim. Alkışlayabilirsiniz.
Bir saniye Bay Secret, beni unuttun.
Sen de kimsin? Seni tanımıyorum ve oyundaki tüm Lucky Block'ları tanırım.
Haha, o kadar nadirim ki beni sen bile bilmiyorsun. Ben Mio Lucky Block.
Ve fiyatın neymiş bakalım?
1 milyar dolar ve benden çok özel brain rotlar çıkıyor.
Yalan gibi geliyor. Ne tür brain rotların olabilir ki?
Sorduğuna sevindim. İşte iki örnek. İki miyav karşınızda.
Kanka, bunlar OG nadirlikteler ve deli pahalılar.
Doğru, ben normal Miyav'ım. Değerim 350 milyar, saniyede 300 milyon dolar kazanıyorum.
Biz de Lost Meow'ız. Henüz oyunda değiliz ama olsak 500 milyar ederiz ve saniyede 550 milyon kazanırız.
Bu rakamlar başımı döndürmeye başladı.
Demek ki buradaki en havalı Lucky Block benim. Doğru mu yani?
Hayır kardeşim, oyunda hile yasak. Sen ya bug'sın ya hileci. Admin'e rapor ediyorum seni.
Sen de kimsin kanka? Neden bana bu kadar benziyorsun?
Tanıyan var mı ki? Daha önce görmedim böyle bir blok, çok güçlü gözüküyor.